Taner de geldi.
Ah Taner. Taner beni kırmayıp geldiğin için ne kadar teşekkür etsem azdır.
Buraya ben senin için değil amcam için geldim babaanne.
Olabilir. Ama geldiğine pişman olmayacaksın. İnan bana.
Umarım. Hayırdır? Ne bu neşe?
Aman aman maşallah de oğlum. Hep neşeli olsun da.
Güzel. Öbürü nerede?
Aa ayıp. Öbür denir mi babana oğlum?
Mebrure, Şevket'i de çağır artık.
Ah tabii Cahide Hanım tabii.
Kim inanır?
Şevket? Karanlıkta niye oturuyorsun? Annen salonda bekliyor.
Tamam.
Ay Ömer, surat ifaden beni öldürüyor. Ha tamam, gideceğiz. Ya bir yanlış anlama oldu diyeceğiz. Sizi boşuna sevindirdik, özür dileriz diyeceğiz.
Gülfem bugün kaç tane hastam gelip bana baba oluyormuşsunuz, sizi tebrik ederim dedi, biliyor musun sen? Hadi çıkalım.
Ömer, ben bunu yapmak istemiyorum.
Nasıl yani?
Ya biz bunu telefonda halletsek. Ya gerçeği öğrendik, yıkıldık. Gelecek halimiz yok falan desek öyle olup bitse.
Ya saçmalama Gülfem. Annemi bir de biz yıkıldık diye mi üzelim? Ya ne var bunda? Gidip söyleyeceğiz. Doktora gittik, bir şekilde yanlışlık olmuş, hata olmuş diyeceğiz. Bak istersen gel şimdi Cihan'a da söyleyelim bu durumu.
Sen dışarıda bekle. Ben yalnız konuşmak istiyorum Cihan'la. O küçük şeytan bu zevki senin gözlerinin içine baka baka yaşamasın.
Tamam ben aşağıdayım.
Güzel şeylerden bahsedelim biz de artık. Sen biliyor musun Çiçek? Anlattı mı Gülru? Gülfem hamile. Ben dayı oluyorum.
Ya söyledi. Çok sevindim. Harika bir dayı olacağından eminim.
Erkek olursa eğer adını benim babamın adını koyarlar. Tabii. Onun da babasının babasının adıyla. Enver Kemal olur ismi. Kız olursa da adını herhalde annemin adını koyarlar. Süheyla.
Ne oldu Gülfem? Kötü görünüyorsun. Ben sana söylemiştim yanında olayım diye.
Ay hiçbir şey söyleyemedim ki. Cihan o kadar mutlu, o kadar heyecanlıydı ki. Ömer, erkek olursa Enver Kemal, kız olursa Süheyla dedi. O kadar heyecanlıyken o küçük şeytanı sevindirip kardeşimi üzmek istemedim. Ben Cihan'la yalnız konuşmak istiyorum. Gülru ondan öğrensin. Ona bu zevki kendi ağzımla yaşatmayacağım.
Vallahi artık babaannem dedesinin babasından bahsetmeye başladıysa bu gece bitmez, ben size söyleyeyim.
Atalarımızdan bahsetmek ne büyük bir zevk. Ah bir bilsen. Gülfem, bizim ailelerimizin dostluğu kaç kuşağa dayanıyor? Düşünebiliyor musun ha? Geçenlerde bir fotoğraf gördüm. Üzerinde 1933 yazıyordu.
Aa ben biliyorum o fotoğrafı. Kimdi? Aa, Çetin Hekimoğlu ve Adnan Sipahi birlikte değil mi?
Evet, ruhları şad olsun. Anılar, saygılar atalarımız için. Gelecek, umutlar yeni nesiller için.
Ömer? Sen bir şey yememişsin. Aa, beğenmedin mi yoksa?
Yo, her şey çok güzel Mebrure. Eline sağlık. Şevket, senin niye hiç sesin çıkmıyor?
Bilmem, biraz rahatsızım galiba yani. Pek keyfim yok benim.
Ay Şevket, böyle bir gecede nasıl keyifsiz olabilirsin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.